Etrafı doğal ormanlarla çevrili Beykoz'a ilk olarak kimin yerleştiği bilinmiyor. Ama yerleşimi iki bin yedi yüz yıl geriye götüren tarihçiler var. Semtin bilinen ilk adı Amikos. Yunan mitolojisinde Amikos bir kralın adı. Yıldırım Bayezid bin dört yüz iki yılında Beykoz'u almış. O zamana kadar Amikos olan adını Beykoz olarak değiştirmiş. Kos, Farsça köy anlamına geliyor. Beykoz, beylerin köyü demek. Kimilerine göre ise isim ilk Osmanlı padişahı Osman Gazi tarafından komutanlarından Akçakoca Bey'e ithafen verilmiş. İstanbul'da bir doğa müzikali izlemek isterseniz yolunuzu Beykoz Korusu'na düşürün. Kuşlardan kurulu bir orkestrayı dinleyebilir, sincapların danslarını, ördeklerin suda süzülüşünü izleyebilirsiniz. Burası tam bir gizli hazine. Beykoz Korusu'nun diğer adı Abraham Paşa Korusu. Abraham Paşa Ermeni bir devlet adamı. Kuyumculukla uğraşan bir aileden geliyor ve oldukça zengin. Paşa ava, eğlenceye ve kumara düşkünlüğüyle biliniyor. Beykoz'da yer alan köşkünü de av partileri vermek için yaptırmış. Fransız stili peyzaj ile süslenen bahçesine o dönemde İstanbul'da bulunmayan ağaç ve bitki türleri getirtmiş. Öyle güzel bir yer kurmuş ki Osmanlı'da empresyonizmin izinden giden ilk ressam olarak bilinen Hoca Ali Rıza tarafından Beykoz Abraham Paşa Köşkü tablosu yapılmış. Peyzaj ressamı olan Hoca Ali Rıza, Osmanlı'da saray bahçeleri dışına çıkıp ilk kez kırlarda, sahillerde resim yapan isim olmuş.
Abraham Paşa'nın izine İstanbul'daki meşhur binalardan birinde rastlıyoruz. O da Emek Sineması'nın olduğu Emek Pasajı. Paşa, pasajı Beyoğlu'nun kalbinde görkemli bir bina olarak yaptırmış. İstanbul'da yaşayan varlıklı yabancılar ve gayrimüslimlerin müdavimi olduğu seçkin bir kulüpmüş Cercle d'Orient. Ancak Abraham Paşa eğlenceye ve kumara zaafı nedeniyle çok borçlanmış. Osmanlı Bankası'ndan yüksek faizli krediler alarak borçlarını ödemeye çalışsa da elindeki mülkleri bu borçlar yüzünden birer birer kaybetmiş. Abraham Paşa Köşkü bin dokuz yüz otuz yedide büyük bir yangın atlatmış ve büyük bölümü küle dönmüş. Günümüzde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından restoran olarak işletiliyor. Restoranın yanı sıra Beykoz Korusu'nda kır kahvesi, spor alanları, yürüyüş yolları bulunuyor. Ailenizle birlikte keyifli zaman geçirmek için koruya gelebilirsiniz. Özellikle çocukların özgürce koşmanın ve temiz havanın tadını çıkarabilecekleri bir adres burası. Beykoz'un ana meydanı İshak Ağa Çeşmesi ile tanınır. On musluklu bu muhteşem çeşmenin bir diğer adı da On Çeşme'dir. Faruk Nafiz Çamlıbel, mermerle suyun asırlar aşan birlikteliğini Kerem'le Aslı'nın dertleşmesine benzetir. Çamlıbel'in bir gönül destanıdır dediği çeşmeyi ünlü tarihçimiz Semavi Eyice ise dünyanın sayılı mimari eserlerinden biri olarak tanımlar. Hatta Türk resminin büyük ismi İbrahim Çallı'nın bu çeşmeyi tuvaline taşıdığı bir tablosu da vardır.
Çeşmenin ilk yapılışı Kanuni dönemine dayanıyor. Zaten o zamanki adı da İshak Ağa Çeşmesi değil. Zaman içinde birkaç kez büyük restorasyon geçirmiş. Bugünkü haline ve ismine ise birinci Mahmut zamanında yapılan yenileme ile kavuşmuş. Çeşmenin kullanılamadığı dönemlerde Beykozluların susuzluk şikayetleri üzerine Sultan Mahmut, Sadrazamı Seyit Hasan Paşa'ya çeşmenin yenilenmesi emrini vermiş. O da işi İstanbul Gümrük Dairesi'nin başında olan İshak Ağa'ya havale etmiş. Çeşmenin onarımı başladıktan bir süre sonra Sadrazam Hasan Paşa başarısız bulunarak görevden alınmış ve Rodos'a sürgün edilmiş. Çeşmenin tamamlanması da İshak Ağa'ya düşmüş. Zenginliği ve cömertliğiyle bilinen İshak Ağa gerekli masrafları kendisi karşılayarak çeşmeyi tamamlamış. Kitabeye adını yazdırdığı için de o gün bugündür bu çeşme onun adıyla anılır olmuş. Çeşme mimarisinin yanı sıra suyunun serinliğiyle de anılır olmuş. Kimi kaynaklarda suyun serinliği Beykoz ehline yaz gününde mangalı düşündürür diye tarif edilmiş. Beykoz Meydanı'nda İshak Ağa Çeşmesi'nin hemen yanındaki Serbostani yani Bostancıbaşı Mustafa Ağa Camii on dokuzuncu yüzyıla tarihleniyor. Bostancıbaşılar Osmanlı'da sarayların ve sahillerin muhafazasından sorumlularmış. Bütün yalıların kaydını tutarlarmış. Bostancı semtinin adı da onlardan geliyor.
Caminin minaresini görmeseniz hoş bir köşk ile karşı karşıya olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ahşap malzemenin yarattığı sıcak ve huzur veren görüntüsüyle Beykoz Meydanı'na gelenleri etkilemeyi başarıyor. Avluya girdiğinizde göreceğiniz altıgen planlı yapı muvakkitane. Kitabesinden yapım yılının bin sekiz yüz elli yedi olduğunu anladığımız binanın üzeri bir kubbeyle örtülmüş. Caminin her cephesine boydan boya açılmış büyük ve kemerli pencereleri insana gülümseyen bir yüzü hatırlatıyor. Minaresi yuvarlak gövdeli ve tek şerefeli. Dikdörtgen plan üzerine oturtulmuş caminin bir adı da Beykoz Merkez Camii. Fevkani yapının aydınlatılması iki sıra halinde ve boyutlarına göre oldukça çok sayıda açılmış pencerelerin görevi. Son cemaat yerinden giriyorsunuz camiye. İç dekorasyonu dış görüntüsüyle bu kadar uyumlu camiye rastlamanız kolay değil. Çünkü ana mekana da ahşap malzeme damgasını vurmuş. Mihrap duvarı hariç ana mekanın etrafını saran mahfil ahşap sütunlar tarafından taşınıyor. Yine ahşaptan uzun çubuklar kullanılarak yapılmış tavanın ortasındaki oymalı kısım özenli ve temiz işçiliğiyle göz dolduruyor. Mukarnaslar ile süslenmiş mihrap bu sade caminin belki de en vurucu öğelerinden biri. İki sıra halinde dizilmiş pencerelerin üst sırada olanları yuvarlak kemerli. Tüm pencerelerin etrafında ve duvarlarda kullanılan kalem işleri de oldukça sade ve zarif.
Yüksekler çoğunlukla kutsallaştırılmış yerler olarak çıkar karşımıza. Boğaz'ın en yüksek ikinci noktası olan Yuşa Tepesi'nin tarih kadar eski kutsallığı da belki buradan geliyor. Antik çağdan bugüne sırasıyla önce bir sunağa, ardından Zeus Tapınağı'na, sonra kiliseye, Osmanlı'da ise mescit ve tekkeye ev sahipliği yapmış. Bugün ise Müslümanların sıkça ziyaret ettiği bir türbe. En büyük önemini ise içindeki on yedi metrelik kabirden alıyor. Bu kabrin Hazreti Musa ile aynı dönemde yaşayan Hazreti Yuşa'ya, diğer dinlerdeki adıyla Joshua'ya ait olduğuna inanılıyor. Kesin bir rivayet yok. Çünkü Hazreti Yuşa'nın Antep'te, Bağdat'ta ve Ürdün'de de türbeleri bulunuyor. Kabrin on yedi metre uzunluğunda olması ise hem merak hem de hayret uyandırıyor. Hazreti Yuşa'ya duyulan derin sevgi ve saygıdan dolayı mezarının büyük yapılmış olabileceği söyleniyor. Bir başka görüşe göre kabir Kanuni'nin süt kardeşi olan ve Yıldız Parkı'nın yanında türbesi bulunan Yahya Efendi'nin manevi keşfiyle bulunmuş. Tam yerini belirleyememe endişesiyle de büyük tutulmuş. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Birkaç tane daha alayım.
Ah, çok sağ olun, çok sağ olun. Yuşa Baba'nın kabrine gelenler adakta bulunuyorlar ve adakları da gerçekleşirse o zaman diledikleri bir şeyi, ki çoğunlukla kesme şeker oluyor bu, buraya getirip gelen e, ziyaretçilere dağıtıyorlar. Asırlardır farklı inanışların merkezi olan Yuşa Tepesi, Çamlıca'dan sonra Boğaz'ın en yüksek noktası. Muhteşem kelimesinin hakkını veren bir manzara karşılıyor ziyaretçileri. Karadeniz'in girişini ve Boğaz'ın güzelliğini doya doya izleyebiliyorsunuz. Ünlü İngiliz şair Lord Byron, Don Juan adlı eserinde bu hayranlığı kaleme alarak Boğaz'ın iki yakası arasındaki suyu seyretmek için buranın muhteşem bir nokta olduğunu yazıyor. Tamam bence.